Merhaba kuş dostları. Bugün yeni muhabbet kuşunuza nasıl bakacağınızı ve onu nasıl konuşturacağınızı anlatacağım. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle minik dostumuzun sağlığı ve mutluluğu için beslenme çok önemli. Ona taze meyve, sebze ve kaliteli kuş yemiyle dengeli bir beslenme sunmalıyız. Ama dikkat, abartmayalım yoksa minik midesi bozulabilir. Gelelim kafes konusuna. Muhabbet kuşumuz için geniş, rahat ve güvenli bir kafes seçmeliyiz. İçine oyuncaklar, tünekler ve su kabı koymayı da unutmayalım. Canı sıkılmasın, değil mi? Peki ya konuşma? İşte en heyecanlı kısım. Muhabbet kuşları konuşmayı öğrenebilir ama biraz sabır ve zaman lazım. İlk adım kuşumuzu güvende ve rahat hissettirmek. Onunla bol bol konuşun. Merhaba, nasılsın gibi basit kelimelerle başlayın. Her gün aynı kelimeleri tekrarlayın. Ses tonunuz yumuşak ve sevecen olsun. Sabırlı olun. Her kuşun öğrenme hızı farklıdır. Öğrenmeye başladığında ise inanamayacaksınız. Küçük bir ipucu daha, kuşunuzun sizi daha iyi dinlemesi için ödül mamasını kullanabilirsiniz. Konuşmaya çalıştığında ona sevdiği bir yiyecek verin. Bu davranışı pekiştirir ve konuşmayı daha hızlı öğrenir. Evet, bu kadar. Muhabbet kuşunuzu konuşturmanın ve ona nasıl bakacağınızın sırları bunlar. Onlarla ilgilenmek sabır ve sevgi ister. Umarım bu ipuçları işinize yarar. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Muhabbet kuşunuzla eğlenceli ve keyifli zamanlar dilerim.